Lan hayır lan, benim suçum bu. Lan senin suçun. Lan askerlerle savaşacaktık, sen yine sen herkesi öldürdün. Senin suçun aslında. Hayır. Lan senin suçun. Yapma bunu. Şink. Öleceksin 380. 388. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Bu arada videoyu bölüyorum arkadaşlar. Squid Game 3. sezon çıkmış. Onun gibi yapıyorum. Labirentleri 388 şimdi öldü beyler. 388 öldü artık. Bunun gibi. 388 öl. Gihun yapma. Öleceksin. Lan giy ya giy. Ne yapıyorsun oğlum? Oh. Aa, vuramadık. Havaya vurduk. 388 bebek olarak doğacak. Allah. Bu arada 456 da eğleniyor. Ondan sonra 222'nin bebeği kalıyor sadece. Öldü. Onun işim bitti. Anne. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bıçağı bana sapla. Ne? Özür dilerim.
Bunu yapmak zorundayım. Oğlum gözün kırmış. Ya. Hayır yapmayın. Hayır. Ya şimdi bacım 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 oğlum. Babanın karnıma sakla sapla. Oyun sona ermiştir. Hayır, oğlumu öldürmeyin. Hayır, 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 hayır. Bana silah uçtu. La be git lan. Lan beni öldürmeyin. Git lan. 456 230. O bebeği bağ ver. Zaten verdim de neyse. Ama bu benim suçum mu? Lan bende boru olması lazım. Dur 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 dur. Hop. Hayır lan, lan boru düştü. Lan bütün oyuncular gitti, bir tek ikimiz kaldık. Hayır. 333 elendi. 333 elendi. Lan dur bir dakika lan. Ekran. Allah dur lan. Kış. Heh, kendim atmam lazım. Popüler karakter 456. Bir dakika. 456 elendi. Ne? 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 Ne?